Merhaba arkadaşlar. Hayırlı günler. Biz yine gezmelere çıktık. Bayram sonrası ilk gezmemiz olacak. Ee, gezmeye çıkamamıştık. Bugün çıktık Allah'ın izniyle. Şöyle Bozdağlara doğru bir çıkalım. Bozdağ'ın manzarası, havası o kadar güzel ki insanı dinlendiriyor. Şöyle Bozdağ'a doğru çıkalım. Biraz önce Salihli'de e, ne kadardır o börek, kaç yıllıktır hacı sence? altmış yıllık, kırk beş yıllık mı?
kırk beş yıllık yazıyor. Evet, öyle yazıyor.
kırk yıl, kırk beş yıllık meşhur börekçi var Salihli'de. Böreğimizi aldık, orada çayla yedik. Sonra çama, çamur hamamlarının oraya çıktık. Orada biraz gezindik. Meyve aldık yine, şeftali, üzüm falan. Oradan Bozdağlara doğru çıkıyoruz. Bak hep e, çelik tel, çelik file çekmişler. Yukarıdan taş inmesin yola diye. Bozdağ'ın havası çok güzel. Biz de Bozdağ Kırkoluk'a doğru çıkıyoruz şimdi. Yani üşümeye yakın bir hava var burada. Kaç derece? Bilmiyorum, arabada derece göstermiyor değil mi? Gösteriyor mu?
İşte yirmi üç derecelerde.
yirmi üç dereceymiş. Hava çok güzel. Güzel havanın, güzel manzaranın tadını çıkaralım biz de. Çam havası, kekik kokuları. O kadar kekik bol oluyor ki Bozdağ'da. Mis gibi kekik kokuyor her taraf. Tertemiz hava. Şimdi Kırkoluk'a doğru yaklaşıyoruz. İzmir il sınırı Bozdağ Ödemiş yolu burası. Hani eskilerden atamız ne demiş hacı?
Evet.
Bir yerin otu kekikse, kuşu keklikse oradan kaç durma demiş.
Evet.
Ama ovasından yağ yok. Dağından yağ, ovasından bal akıyorsa orada kal demiş. Ama hiç de öyle değil. Bozdağ da çok güzel. Yani çok güzel, verimli e, patatesleri. Her şey burada da yetişiyor.
Temiz hava daha güzel yani havada yetişiyor. Suyu da temiz. Her bir yerin ayrı güzelliği var. Burada da bir tane çeşme var. Malum çeşmelerin başı dolu. Hemen şu altta buz gibi dere akıyor. Yukarısı çok yüksek. O tarafta öyle. Burada ortadan yol gidiyor.
Karadeniz'de evet.
Aynı Karadeniz gibi değil mi?
Evet. Sadece rutubet eksik.
Ha, rutubeti yok hiç. Sıfır rutubet.
Evet.
Ceviziyle, zebzesiyle, patatesiyle, her şeyiyle meyvesi o kadar güzel.
Kestanesiyle.
Ha, bol kestane. Yani şu ağaçlar kestane ağacı.
Evet. Burada en
Dereler yani kestane, ceviz ağacıyla dolu. Piknikçiler yerini almış herkes.
büyük şehirden kaçış var. Adam hafta sonlarını değerlendiriyor.
Hafta sonu Bozdağ tarafı çok kalabalık oluyor.
Betondan kurtulmak istiyor.
Tabii.
İnsanlar betonun içine. Burası eski Kırkol.
Ha, eskiden Kırkoluk çeşmeleri buradaydı ama burası bayağı bir dar geliyordu insanlara. Yine de bak burada da bırakmışlar suyu.
Var.
Ama ileri aldılar suyu. Burada da yine devam ediyor. Yeme içme yerleri. Kahvaltınızı yapabilirsiniz. Gözlemeler, mısır, her şey burada da satılıyor.
Evet.
Burası bayağı bir daralmıştı.
Evet.
Satıcılar bol aldıkça. İleri yeni bir yer yaptılar. Hemen önümüze. İşte burada Kırkoluk çeşmelerini buraya getirdiler.
Evet.
Ama orada da bayağı su kalmış ya.
E, tabii.
Orada aynı su akıyor, devam ediyor. Hafta sonu oldu mu buralarda yoğunluk oluyor. Ne ararsan var burada.
Herkes burada.
İster kahvaltıya gel, ister alışverişe, gezmeni, her şeyini yapabilirsin burada.
Neresi?
Bilemiyorum.
Su doldurabilirsin. Ödemiş Belediyesi Kırkoluk'la Kırkoluk çeşmeleri.
Ne çeşmeler.
kırk tane çeşmeden su akıyor. Buranın güzelliği bunlar. Şimdi biz de Kırkoluk çeşmelerinden su içelim. Su şişelerimizi de dolduralım. Soğuk mu?
Ömür ömür. Hayata hayat katıyor. Sen içeceksin mi?
İçeceğim ben de içeceğim. Elimle içeceğim ben, şişeyle içmeyeceğim.
Dur ben şu şeyi şey arabayı.
Bismillahirrahmanirrahim. Şifa niyetine Allah'ım. Sırasıyla hepsinden içmek lazım. Çok güzel ya. İnsanın ömrüne ömrü katar burası.
Saydın mı sen burada kırk oluk var mı yani?
Vardır. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, on yedi, on yedi, on yedi, on yirmi altı, yirmi dokuz, on otuz, otuz dört, otuz altı, otuz dokuz, tam kırk tane.
kırk tane oluğu var. Onun için kırk oluk mu deniyor?
Ellerim üşüdü, ellerim. İnsanın elini üşütüyor, bayağı bir soğuk. Pazarı da şöyle dolaştık. Ne ararsan var bu pazarda.
Bak şurada karakovan balık, kestane, ıhlamur balığı, sucuk var.
Hmm, her şey.
Bir de burada var.
Burası Efeler Diyarı. Bozdağ. Bozdağ'da patates tarlaları.
Şöyle bu tarafta da var. İki taraflı. Her taraf ıı, patates tarlası.
Bozdağ patatesiyle meşhur.
Patatesiyle meşhur. Kestanesi, cevizi.
Havası,
Havası ıı, zaten ona hiç bir yerle kıyaslayamam buranın havasını.
suyu. İşte zirve karşıda.
Evet.
Bak orada teleferik de var ya. Ama çalışmıyor teleferik.
Ama öbür yüzünde teleferik.
Ha, burada bak. Oradan buradan görünüyor bak.
En tepede görünüyor.
Teleferiğin şeyi bak. Ha.
Lahanalar, karnabaharlar ne kadar büyümüş. Şöyle şurayı da açayım da. Kırkoluk'tan sonra Bozdağ köyüne geliyoruz. Fasulyelere baksana, çubuklara sarmış. Ne kadar güzel. Şunlar patates, lahana. Ödemiş otuz kilometre Bozdağ'dan. Bunlar ne? Marul. Değişik bir marul. Her şey var yani. Her şeyi ekmişler burada. Ağaçlar. Temmuz'un yirmi beşinde hava burada yirmi iki, yirmi bir, yirmi iki derece. Biraz da bulutlu. Güzel bir havası var. Serin. Arabamızı park edelim.
Ve Bozdağ'ın içinde gezelim. Bakın ıhlamur ağacında ıhlamur yeni açmış. Yeni açmış ıhlamur.
Burada yine çiçek var ya.
Biz ıhlamurları toplayıp kurutalı bir ayı geçti.
Burası daha yüksek.
Burada ıhlamur yeni açmış. Başında çiçekleriyle duruyor. Demek ki burası o kadar yüksek, serin bir yer olduğu için anca açmış. Şimdi Bozdağ köyünün içinde gezmeye devam edelim. Poslu Mestan Efe bin sekiz yüz doksan iki. Bak, Poslu Mehmet Efe, Mestan Efe. Poslu Mestan Efe bin dokuz yüz doksan iki bin dokuz yüz yirmi. bin sekiz yüz doksan iki bin dokuz yüz yirmi. Ama köye de bak ha.
Buradan geçebilir miyim? Ama şimdi sıkışırım.
Oradan geç, sana top alacağım.
Mestan Efe.
Şurada biraz çeker misin?
Geçersin çünkü.
Yok lan gel, şaka yaptım. Efe'ymiş bu. Çok meşhurmuş bu. Tarihte yeri varmış.
Hacı dinleniyor mu?
Dinleniyorum, yoruldum.
Yoruldun mu?
Buranın havası çok güzel. Havası
Temiz havada insan yoruluyor bayağı.
dingin bir havası var.
Dingin hava var değil mi?
Evet. Bitki türü çok, endemik bitki türü özellikle çok fazla olduğuna havaya daha güzel aroma katıyor.
Temiz hava olunca.
Aynen, çam havası var ayrıca.
Şu çam nasıl değişik bir çam ya, yapraklarına baksana.
Ladin,
La değil mi? Öbür
ya ladin ya köknar. Tam da bilmiyorum.
bak şu çamın yaprakları ince
Bu normal bizim kızılçam.
ince ince yapraklar. O değişik bir tür.
Evet, köknar o.
Çok güzel.
Bak oraya bak, karşıda bak bir daha değişik. Renk olarak da değişik bir çam var.
Ha, gri gri duruyor.
Gri çam. Yan tarafında ıhlamur ağaçları, ıhlamurun kokuları geliyor.
Ya Bozdağ'da ıhlamur çok.
Bozdağ'ın bütün meyveleri çok güzel oluyor. Şeftalisi hele. Bayıldım. Bozdağ'da zepseler, meyveler, bütün ürünler burada yetişiyor. Burada satayım, satışa sunuyorlar. Bu gördüğünüz bütün mahsuller buranın. Burada satış ha, hazır. Peynirciler, balcılar hepsi var. Ben en çok da şu şeftalileri sevdim hacı.
Şeytan güzel ya.
Ha, şeftalileri o kadar güzel, yumuşacık. Erikleri, bitki çayları, patatesleri zaten meşhur. Fişneler bile dalında duruyor daha, ıhlamurlar.
Ana cadde zaten. Orası da
Şöyle satılık eski köy evleri de var.
tabii.
Alıp hemen bir tadilattan geçirip yazın üç ay şurada kalsan ömrüne on yıl eklenir. Hemen bak buz gibi Bozdağların suları da buradan akıyor. Suyunu da buradan içersin. Hiç dolaba bile koymaya gerek yok. Biz her şeyi sudan yarattık. Mermer oluktan akıyor. Taş çeşme buz gibi. Ceviz ağacının altında buradan soğuk suyunu alıp burada bu eski evi tadilat edip burada yazın üç ay kalsam burada e, ev kiralıyorlar. Mesela yazın bir ay, iki ay, üç aylığına bahçe alanda, çamlıklarda yürüyüşünü yapıp buz gibi temiz havada burada hiç sıcağı görmeden bir yaz geçirebilirsiniz. Hemen Bozdağ'ın e, dağların dibinde, Bozdağ köyünde. Burası da kat karşılığı verilecektir. Taş ev. Tabi oteller de var burada. iki üç tane otel de var. Otelde de kalınabilir. Şahane bir yer. Herkese tavsiye ederim Bozdağ'ı. Çok güzel evler de var. Yeni tabii ki eski taş evlerle sınırlı değil. Yeni güzel evler de var. Yukarı doğru da var. Şu önümüzde daha çok Ceviz ağacında cevizlerin iriliğine baksana. Ne kadar iri büyümüş. Şurası da otel. Kardelen Apart Otel. Güzel bir otele benziyor. Bak burada da taş var. Bu taşı eskiden kullanıyorlarmış. Benim çocukluğumda da bizim de vardı bu taştan. Saksılarda domatesini yetiştiriyor ablamız. Allah'ım şu güzelliğe bakın bir. Burasını anlatır mısın bana hacı? Benim videoma anlatsana burayı.
Burası Osmanlı zamanında da varmış bu çınar ağaçları. Kenara gider.
Şu çınar ağaçlarının güzelliğine.
Evet. Fatih Sultan Mehmet bu çınar ağaçları da çocukluğunda sallanmış. Salıncak kurup sallanırmış.
Salıncak kurmuş. Yani o kadar eski.
Maalesef öyle. Zaten içini girip de çınar ağaçlarını çekersen meydana çıkıyor. İşleri boştur çoğunun. Bak gir bak içeriye çek.
Ne kadar büyük kalın.
Gir gir. Gir içeriye.
Gireceğim.
Çek çınar ağaçlarını.
Gireceğim. Allah'ım buradaki havanın güzelliğine, çınar ağaçlarının altında, gölgesinde şu güzelliklere. Kapatmışlar ya çınar ağaçlarını, şeyini kapatmışlar, betonlamışlar.
Tabii bak şu tabii betonlamışlar orada. Çek ya.
Buranın bak bakın buradan şey doğayı daha güzel alabilirsiniz. Şöyle yukarıya doğru.
Bu çınar ağaçlarını niye kapattılar böyle o delikleri, oyukları?
İçinden hava aldıkça içinden içinden kurumaya başlamış.
Hı.
Nemini kaybettikçe. Kapatınca da şey canlansın diye sonra tepelerinden çıkmaya başlamış.
Kuruyor. Hı.
Koruma amaçlı yani kapatmalar.
Koruma amaçlı. Çok güzel ya.
Hı hı. Böyle şu açıdan alırsanız fotoğrafınızı daha güzel çekersiniz.
Çok eski değil mi? Evet. Tamam.
Size yardımcı olmak için söylüyorum. Kusura bakmayın.
Teşekkür, teşekkür ederim. Çınar ağaçlarını koruma amaçlı çimentoyla kapatmışlar, betonlamışlar. Önceden bu çınar ağaçlarının içi ev gibiydi, bayağı oyuktu. Kurumasın diye koruma amaçlı çimentoyla kapatmışlar. Kapattıktan sonra da bayağı filizler çıkmış, yeşermiş. Çınar ağaçlarının durumu bu. Bayağı bir eski çınar ağaçları.
Burası Efeler Caddesi'ymiş. Bak burada yazıyor bak Efeler.
Bu caddenin adı Efeler Caddesi. Şurada yazmışlar lafa. Şöyle uzun bir cadde. Efeler Caddesi. Tabii ki Bozdağ Efesiyle meşhur olduğu için eskiden Efeler varmış. bin dokuz yüz yetmiş üç tarihinde yapılmış bir tane çeşme. Muştuluk Çeşmesi. Muştuluk.
Su doldururken sessiz olun diyor bak. Su doldururken sessiz olun.
Su doldururken sessiz olun. Acaba neden?
Mahalle sakinlerini rahatsız etmeyin.
Ha.
İçerken de mi sessiz olun? Ama bu su güzel bak.
Bak buraya da yazmışlar.
Ben içeyim istersen.
İç.
Sessiz şekilde içeyim.
Ya Bozdağ'ın şu üstteki büyük dağın altından geliyor bu su herhalde, değil mi?
İçecek misin sen?
İçeyim içeyim.
Sessiz içtin değil mi?
Ne kadar soğuk.
<laughs> Sessiz içeydin.
Tadı lezzeti çok güzel.
Çok sessiz.
Evet bak bak paraşütle atlıyorlar. Uçuyorlar. İnecek şimdi köyün içine.
Onun, onun uçuşu pek iyi değil.
İndi. <laughs> İniyor.
Buyur.
Muştuluk Çeşmesi'nden de suyumuzu da içtik.
Mutluluğu yakaladık.
Efeler Caddesi'nden, sokağından şöyle ilerliyoruz. Güzel manzara ve güzel hava eşliğinde gezimize bugün de Bozdağ'da devam ediyoruz. Tabii bu güzelliklerden sizleri de nasiplendirmek için böyle videomuzu da çekiyoruz. Arkadaşlar ben bu kadar anlatabiliyorum ama gerçekten de buraya gelip bu havayı solumak gerekiyor yani. Bozdağ'ın havasını mutlaka ömrünüzde olsun, bir defacık olsun gelip bu havayı tadın.
Yeşillik o kadar bol. O suların lezzeti, soğukluğu ayrı güzel. Yani her şeye değer. Buraya gelip üç beş gün kalmak gerekiyor aslında. En az yani. Aradığınız, istediğiniz bütün meyve burada var. Şu elmaların güzelliğine, ceviz ağaçları anlatılmaz yaşanır. Erikler dalında yeşil yeşil, şuna bak. Yeşil erik hala. Kestaneler olmaya başlamış. Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsın?
İyiyiz be, Allah'a şükür iyiyiz. Sen nasılsın?
Biz deyiz Allah'a şükür. Biz de geziyoruz.
Sen komşular çıktıydım oradan geliyorum diyor.
He, çok güzel havası var.
Siz neredensiniz?
Salihli'deniz biz.
Neredensiniz? Hiç gelmediniz mi de?
He, Salih. Geldik daha çok. Bozdağ'dan ne aldık? Köpük helva aldık. Şöyle Bozdağ'ın köpük helvası.
Tokmak Mandıra Bozdağ'ın meşhur köpük helvasıymış.
He, köpük helva güzel oluyor. Beyaz.
Şöyle,
Şöyle bir helva. İki tane aldık ondan.
şöyle arabamızı şurasına koyduk.
İki tane köpük helvamızı aldık. Şöyle üzümümüzü almıştık aşağıdan. Salatalık. Bu neydi? Şeftali. Şöyle armut. Tabii ki Bozdağ'dan geldin bir şeyler almadan gidilmiyor. Biz de bunları aldık.